Bugün Skyblock, yani tek blok oynuyoruz. Şöyle hiçbir şey yok yanımızda, ağaç da yok. Şöyle bu ne? Oğlum. Oh. Bunlar neydi şimdi? Neydi bunlar şimdi? Şöyle şuraya koyalım. Bunlar neydi şimdi ya? Bir fidan var. Fidanı dikeceğiz. Şöyle şöyle koyalım da gitmesin. O şans bloğu muydu ne miydi? Bu ne? Void totem. Bununla kırınca bir şey mi oluyor? Hayır, elimi de koyamıyorum. Void totemle ne oluyor? Şunları şöyle fidan alalım. Bunları koyalım. Şu toprakları ver. Şunu koyalım. Şöyle fidanı buraya ekeceğim. Bakalım kemik tozu vermiş mi? Kemik tozu vermemiş. Baltadan verimlilik var. Balta gitti. Hayır, bendeymiş. İşte bunlar var. Ateş koruması, ateş koruma. Koruma 3 var. Koruma derin lazger var. Dikenler var. Tamam. Ağaç büyüsün de. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ben ilk önce hangi adam? Şurada bir yer var küçücük. Orada ağaç var. Oraya gideyim. Hem en yakını orası. Arkadaşlar kanalım yeniydi. 13 abone olmuştum çoktan. Hani ve birden oyun bug'a girdi. Abonelerimin hepsi gitti. Ağaç da iyiymiş. Şöyle daha şuraya koyalım. Bak burada ben varım. Burada ben varım. Ağaç hadi bir ağaç. Taş makinesi yapabiliriz ama çok yer yok.
Şöyle şuradan. Şöyle şunları sandığa koyabiliyor muyuz? Koyalım. Bu adadan toprak almam gerekiyor. Ya da ben kum taşlarıyla gideyim oraya. Şöyle 12 tane kum taşı yaptım. Yetmez. 12 tane kum taşı yetmez. Koyalım. Hadi bismillah gidelim. Hadi bismillah. 6 tane kaldı. 4 tane kaldı. Yetmedi ama çok az kaldı. Evet, çok az kaldı. Allah düştüm. Hayır. Ne yap? Bloğum da yok çok. Oh, ağacın büyümesini bekleyeceğiz. Şu eşyaları alalım. Taş makinesi yapmam gerekiyor. Şunu şuraya koyalım. Taş makinesini yapayım. Şu sandığı şuradan alalım. Alalım mı almayalım mı? Almayalım bence. Şurayı da açalım. Şunu da alalım. Lavı da alalım. Şunu kıralım. Lavı da koyalım. Oldu mu? Oldu. Tamam. Kazma var mıydı? Kazma yok. Ben şimdi nasıl kazma yapacağım? Ağacın büyümesi gerekiyor. Kovayı unuttum, kovayı. Kovayı koyayım. Allah, toprağa koydum. Ağacın büyümesi gerekiyor.
Şöyle. Ada çok az kaldı. Şans bloğu adaları var burada. Yine düşmezsem çok iyi olur. Düşme düşme düşme, hadi gidelim. Kazma olsa. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyeceğim? Arkadaşlar hile yapamıyoruz bu arada. Bakın hile yapamıyoruz. Hileler, hiçbir hile yapamıyoruz. Dokunuyorum dokunuyorum. Hadi ağaç büyüyor. Ne işimize yarar ne? O tahtalarla çubuk yapmasaydım mıydım acaba? Yağmur da başladı. Yatak vardı bende. Nerede? Uyuyalım. Aslında gece olmamış ya. Yağmur olduğu için uyuyorum. Ağaç meyvesini bekleyeceğiz. Keşke o eve gitseydim. Allah! Odada başka bir şeyler var mı? Demirler var. Şuralarda bakayım. Odadaki topraklarla gezeceğim. Hayır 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 hayır. Orayı kırmayacağız. Tamam tamam. Orayı kırmayacağız. Odadaki topraklarla gideceğiz. Bu kadar toprak bence yeter. Bu kadar toprak yeter bence. İnşallah düşmeyiz inşallah. Yetmez. Topraklar yetmeyecek. Ne oldu? Toprak, toprak yetmedi. Şöyle şöyle koyalım. Daha çok az kaldı. Keşke o adaya gitseydim önceden.
Bismillah, bismillah, düşmeyelim. Ağaç da büyümüyor. Şuranın altında yok zaten. Su var, su var, su var, su var. Tam burayı kırmayacağız. Lav geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Demir burada da varmış. Yine şu sudan bıktım. Allah! Hayır, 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 hayır. Düşeceğim. Düşeceğim. Kaç tane toprak vardı bende? Düştüm. Gittim de. Aldık. Yine bak. Ağaç da büyümüyor. Ağaca kızıyorum şu an. Şu kafayı sıyıracağım. Şurayı kırabilir miyiz? Evet, kırabiliriz. 16 toprak yeter miyim ben? Bence yetmez. Yetmez diyorum ben. Şurada 13 tane toprak oldu. Neyse, ağaç inşallah büyür. Yetmez. Yetmeyecek. <coughs> Bir blok kaldı. Çok az kaldı. Arkadaşlar, 20 abone olunca arkadaşımla video atacağız. Şuna oh, düşmedi. Şuraya dokunacağım. Şurayı kırma.
Şurayı da kırmayacağız. Şurayı kıralım. Bir şey olmaz. Şurayı kırınca ne olur? Su geliyor. Peki burayı. Bu taş yeri. Allah lav. Taş yeri neredeydi? Burada lav varsa, burada su varsa. Su buraya geliyor o zaman. Taş yeri burada. Buradan lav gelecek sandım. Lav gelmiyor neden? Kıramıyor, kıramıyor. Allah Allah, düşmek üzereydim. Şuradan nasıl çıkacağız? Şuradan şöyle çıkalım. Ama fidanımız kesecek. Fidan da bir türlü büyümedi. Düşmek üzereydim. Gideceğiz. Hadi. 3 blok, 2 blok, 1 blok. Çok yakınımızda. Atlayamaz mıyız? Hadi bismillah. Olmadı. Şu adadan şu adaya gitmeye çalışıyorum. Ben bu odunlarla gidelim. Şimdi düşersek var ya. Kafayı yiyeceğim düşersek. Arkadaşlar, bu sene hangi sınıfa gideceksiniz, yorumlara yazın.
Tam yakınımızda orayı kırabiliyoruz. Şöyle iki blok kıralım. Hadi bismillah. Toprak gidiyor. Hayır. O adadan sonra şu adaya gideceğim. Büyük olan. Düşecek sandım. Sadece bir blok lazım bana. Hangi blok alsam, hangi blok? Şuradaki bloğu alamaz mı? Aldım. Vallahi aldım. Şurada düşmeyelim. Sen de bir büyü aç. Kafayı sıyıracağım. 20 dakika oldu şu adaya gidene kadar. 20 dakika oldu. Allah, zıplamadım. Basıyorum, zıplamadım. Bismillah, bismillah, hadi hadi hadi. Şu yere gitsek yeter. O açtığım iki blokluk yere gitmem gerekiyor. Hayır. Ha, buldum ne yapacağım. İlk önce buranın sonuna gitmem gerekiyor. Şans bloğu, orası şans bloğu adası. Ha, şans bloğu adasıymış. Kafayı sıyıracağım. Kafayı sıyıracağım. Arkadaşlar, bu üçüncü videom. Üçüncü videomda zorlanıyorum. Şöyle şuraya şöyle yapalım. Hı. Demir çıktı oradan. Niye zıplamıyorum burada? Burada zıplamıyorum.
Kafayı sıyıracağım, kafayı sıyıracağım. Kafa gözü. Kafayı sıyırdım. Kafayı sıyırdım. Bir şey aklıma geldi. İlk önce gündüz olsun. Düşersem var ya. Orası pambayı da alacaktım. Kafayı sıyırdım. Bu videoyu çekmekten kafayı sıyırdım. Oldu. Oldu. Ekranda bir yazı çıktı. Şöyle oduna gideyim. Sonunda odun alabildim. Şimdi odunu nasıl eve götüreceğim? Düşersem ölürüm. O yüzden bir şey aklıma geldi. Önce şu odunları alalım. Muhtemelen part 2'ye ayıracağım. Biraz blok alalım. Burada da şans bloğu. Burada da o sandık gibi şeyler olması gerekiyor. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Burası kim? Şu şans bloğu odasına gideceğim sonra. Hayır.
Şey şunu yapalım. Arkadaşlar, Brawl Stars kanalını da açmamı istiyorsanız like atıp abone olun. 100 aboneye ulaştığınızda Brawl Stars kanalı açacağım. Biraz koşalım. Geldik, geldik, geldik. Şurada. Yes be. Bir kısmı yapalım. Bunları alalım. Oh. Düşeceğim sandım. Ağaç da büyümemiş. Taşları alalım. Taş gittim. Düştüm. Şey şunu. Hayır. Ben taş kazma yapacağım. Son taş. Taş kazma alalım. Buradaki demirleri de alalım. Son demir nerede? Buradaymış. Buradaki demiri de alalım. Sonra burada düşersek var ya, kafayı sıyırırım. Burada 3 tane demir olması gerekiyordu. Neyse. Biz bir fırın yapalım. Yapmak için de taşa ihtiyacımız var. Şuraya koydum. Dört tane taş.
İki tane. Lava gittik. Hayır hayır. Demirler gitseydi var ya. Tamam. Bunlar bir tane demir pişti. Sandığımızda zaten demirler. Şunu da koyalım. Zaten acıkmıyoruz. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yine de hatırlatayım dedim. Birkaç odun alalım. Şöyle bir tane odun alalım. Şurada. Demirler hadi pişsin. Demirler pişince ne yapalım? Zaten zırhlarımız var. Lan burada toprak varmış. Kafayı sıyırdım. Zaten zırhlarımız var büyülü. Kalkanımız da var. Ne yapalım? Bakalım. Zırhlarımızdan hangisi eksik bakalım. Bunlar büyülü ama demir değil.
Şu demirleri şuraya koyalım. Toprağı alalım. 6 tane şunu alalım. 12. Şans bloğu adasından mı gideyim? Hangi ada? Arkadaşlar part 2'ye bırakacağım. Arkadaşlar part 2'ye bırakacağım şimdi. Yarın muhtemelen yarın ya da bugün part 2 gelecek. Arkadaşlar bye.